Bugünkü Şanlıurfa yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Şanlıurfa, bir, tarih on yedi Kasım Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, dört numaralı at ve üç numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at, tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, iki.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, on bir numaralı at, on iki numaralı at, on dört numaralı at ve on üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada on dört numaralı at, dokuz numaralı at ve bir numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, üç.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, beş numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada sekiz numaralı at ve on iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, dört.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, dört numaralı at, bir numaralı at, beş numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at, tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, beş.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, on numaralı at, altı numaralı at ve yedi numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, altı.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar on üç numaralı at, dokuz numaralı at, yedi numaralı at, sekiz numaralı at ve bir numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve beş numaralı at ve en son olarak da on dört numaralı at, on iki numaralı at yazabilirsiniz.